Şimdi ne düşünüyorsun?
Aa, ben...
Şimdi ben...
Virendra!
Evet anne.
Delhi'ye gidiyormuşsun diye duydum.
Evet anne. Önemli işlerim var. Sana da bunu söylemeye çalışıyordum. Şimdi Delhi'ye gidiyorum ama akşama döneceğim. Ayrılmadan önce anahtarları burada bırakacağım. Bu sefer anahtarları sana teslim ediyorum. Bunda evdeki tüm kilitlerin anahtarları var. İyi sakla. Ve hem anneme hem de eve iyi bak.
Kendine iyi bak ve geç kalmadan dön.
Sindur sürmeyecek misin?
Aa, şey, evet süreceğim.
Al, yemek getirdim. Hey hey, bir dakika. Ne, ne, ne nereye gidiyorsun?
Dışarı, dışarı çıkmak istiyorum.
Hayır olmaz. Dışarı çıkamazsın, olmaz.
Hayır, hayır, dışarı çıkmama izin ver.
Lütfen, lütfen. Hayır, hayır yapma bunu.
Ben temiz hava almak istiyorum. Hücrede yaşayamam, dışarı çıkmalıyım.
Bak, bak seni öldürmek isteyen insanlar var. Lütfen yalvarıyorum sana. Lütfen dışarı çıkma. Her yerde seni arıyorlar. Lütfen burada biraz daha kal.
Bırak beni, dışarı çıkmama izin ver.
Hayatın tehlikede ve dışarı çıkmanı istemiyorum.
Çıkmak istiyorum.
Lütfen sana yalvarıyorum. Sana söz veriyorum. Fırsat bulur bulmaz seni dışarı çıkaracağım. Lütfen, lütfen içeri gir. Lütfen beni dinle. Lütfen bunu yap. Lütfen, lütfen dışarı çıkamazsın. Hayatın tehlikede diyorum sana. İnan bana lütfen. Lütfen. Hadi içeri girelim.
Anne.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.